Oynadık.
Bizi ilgilendiren e, bir yerdeydi.
Evet, senaryoyu söylüyorum. Yeni senaryomuz. Maçı da kaybetmemizle birlikte artık çok zor bir maçımız kalıyor. Yenmemiz gereken. O da B B L'in Guild'le olan maçı arkadaşlar. Grubun lideri Guild'i de yenmemiz lazım gruptan çıkmamız için. Hani Big'i yendik varsayıyorum. Yenmemiz lazım zaten son hafta. Ama ondan önce bu maçın mutlaka artık win olması lazım. Guild de grubun en iyi performans sergileyen ekibi. Nasıl olacak bilmiyorum.
Namağlup değil mi şu an?
Namağlup.
Bunlar grupta. Evet.
Nasıl olacak bilmiyorum. Mucize arıyoruz.
O sıkıntı ya.
Ya bu maçı yenmemiz lazımdı. Bu maçı mutlaka almamız lazımdı. Gambit de yani çok kötü performans sergiliyorlardı ama.
Ya babacım.